Cenaze namazı. Cenaze namazı, ölen bir Müslüman için kılınması gereken ve bütün Müslümanların üzerine farz olan bir namazdır. Bir kısım kimselerin kılmasıyla diğerlerinin üzerinden yükümlülük kalkar. Ama kimse cenaze namazını kılmazsa bütün Müslümanlar bundan sorumlu olurlar. Cenaze namazında rükû ve secde yoktur. Ayakta kılınır. Dört tane tekbiri vardır. Her bir tekbirden sonra okunan dualar vardır. Cenaze namazının kılınışı. Önce ölen kişi yıkanır, kefenlenir, tabutu musallaya konur. Cemaat ölen kişinin önünde ayakta saf tutarlar. Orada bulunanlardan ölen kişi lehinde şahitlikleri ve helallik talebinde bulunulur. Sonra da ölüye bir dua mahiyetinde olan cenaze namazına geçilir. Önce niyet edilir. Niyet edilirken ölen kimsenin cinsiyetine göre erkek, kadın ya da çocuk oluşu belirtilir. Erkek için niyet ettim Allah rızası için cenaze namazı kılmaya, er kişi niyetine, uydum imama denir. Kadın için hatun kişi niyetine, çocuk içinse sabi niyetine şeklinde niyet kurulur. İmamla birlikte birinci tekbir alınır. Eller bağlanır, Sübhaneke tamamıyla okunur. İkinci tekbir alınır. Tekbir alırken eller kaldırılmaz. Sadece dille söylenir. İkinci tekbirden sonra salli ve barik duaları okunur. Üçüncü kez tekbir alınır. Bu tekbirden sonra bilenler cenaze dualarını okurlar. Bilmeyenler onun yerine Fatiha suresini veya benzeri bir dua okurlar. Dördüncü tekbirle birlikte selam verilir, eller çözülür. Ölen kişi için Fatihalar okunur. Böylece cenaze namazı tamamlanmış olur. Namazdan sonra ölü kabrine defnedilir.